Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları 11. Sınıf Matematik Ders Kitabı'nın 214. sayfasındaki alıştırmaları çözeceğim. Hemen başlayalım. Yandaki O merkezli yarım çemberde CBD açısının ölçüsü 20 derece olduğuna göre BAC açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şurayı soruyor bize. Buraya x dersek x kaç derece diye soruyor. X eşittir soru işareti diyelim. Şimdi burada bir yarım çember var. Biz bu yarım çemberi bütün çember yaparsak eğer şu çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardı. Öyleyse bu çevre açının ölçüsü, yayın ölçüsü 40 derecedir deriz. Burası 20 ise gördüğü yay 40 derece olur. Burada da BD yayı yarım çemberin diğer yayı, diğer kısmı olduğu için burası da 180, tamamı 360 olduğu için yarısı 180 derecedir. Şimdi x açısının ölçüsü, x açısı bir çevre açı gördüğü yayın toplamının yarısına eşittir. Öyleyse şöyle diyebiliriz ki x açısı eşittir. Gördüğü yaylar toplamının yarısı 180 artı 40 bölü 2. Buradan 220 bölü 2'den 110 derece olarak buluruz. İkinci sorudayız. Yanındaki şekilde AH ve EF O merkezli çembere sırasıyla B ve E noktalarında teğettir. AH ve EF bu noktalarda teğettir. HBC açısının ölçüsü 60 derece, CEF açısının ölçüsü 40 derece olduğuna göre BAE açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu, x'in kaç derece olduğunu bulunuz diyor soruda. Şimdi şu teğet çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Öyleyse şu yay uzunluğunun 60'ın iki katı 120 derece olduğunu söyleriz. Aynı şekilde bu 40 teğet çevre açıda 40 derece ise bu da gördüğü yayın yarısına eşit. Burası da 80 derece. 80 ise şuraya 100 kalır. Çünkü tamamı yarım çemberin tamamı 180 dereceydi. Buraya 100 kalır. Şuraya da 120. Şurası da toplamı 180 derece olduğu için buraya da 60 derece kalır. Buraya da 60 derece deriz. Şimdi bir kural hatırlatması istiyorum size. Bu Çemberi şu şekilde görmenizi istiyorum. Şöyle bir şu şekilde kesmiş bizim çemberimizi. Burada şu kısma A dersek şu kısımda B. Şuradaki çevre açıyı soruyor bize. Dış açıyı soruyor. X eşittir büyükten küçüğün çıkması A eksi B bölü 2 idi. Bu şekilde buluyorduk. Burada da aynı kuralı uygulayacağız. Buradaki kuralımızda x eşittir <clears throat> A yayımızın ölçüsü 120 80 daha 200 eksi B yayımızda BD yayı şu yay. Burası da 60 derece. 200'den 60'a çıkıyoruz. Bölü 2 diyoruz. Buradan x eşittir 200'den 60 çıkınca 140 kalır. 140 derece bölü 2'den burada x'i 70 derece olarak buluyoruz. Üçüncü sorudayız. Yandaki O merkezli çemberde ABO açısının ölçüsü 40 derece şurası. ACO açısının ölçüsü 30 derece olduğuna göre A açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Burayı soruyor bize. X eşittir soru işareti diyelim. Şimdi burası X ise bu çevre açı gördüğü yayın yarısının gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Burası 2x derece olur. Buraya 2x derece deriz. Şurası da merkez açı. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir deriz. Burada 2x olur. Şimdi burada bir roket kuralı görüyoruz. Roket kuralı ne diyordu bize? Şu açının ölçüsü, yani şöyle üçgende şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Bunu hatırlatalım. Burada şu açının ölçüsü x ise A, B, C olsun bu açıların ölçüsü. Bunların toplamına eşit diyoruz. Öyleyse 2x tepedeki x'in 30'un ve 40'ın toplamına eşittir deriz. 2x'in yanına x geçirse burada x kalır. X eşittir. Buradan 70 derece olarak buluruz. X kalır pardon. X kalır diyoruz. 2x yazıyoruz. X'i 70 derece olarak buluyoruz.
Dördüncü sorudayız. Yanındaki O merkezli çemberde A, O, C noktaları doğrusal ve AOC doğrusal ve şu O çemberin merkezi olduğunu belirtelim. AD çembere B noktasından teğettir. CBD açısının ölçüsü 65 derece olduğuna göre CAB açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu, CAB şurası, buranın kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi şu teğet çember T çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir dersek şu yayın ölçüsünü, bu yayın ölçüsünü 130 olarak buluruz. 35'in iki katı 130 derece olarak söyleriz. Şurası çapsa tamamı 180 dereceydi. Yarım çemberin yay ölçüsü. Şuraya 50 kalacaktır. 130, 50 daha 180 edecektir. Çemberin tamamı 360, yarım çemberde 180 derece yayının ölçüsü. Öyleyse yine kural uygulayalım. Bizim açımız şu şekilde oldu. Şu çaptan geçen ve şuradan teğet olan bir açı. Şuraya A dersek, şuraya B dersek şu x açısının ölçüsü x eşittir A eksi B bölü 2 kuralını uygulayacağız. Öyleyse bizim x açımız A dediğimiz yayın ölçüsü 130 derece eksi 50 derece bölü 2. Buradan x eşittir 130'dan 50 çıktı, 80 kaldı. 80 bölü 2'den 40 derece olarak buluruz. Beşinci sorudayız. Yandaki O merkezli çemberde D doğrusu çembere C noktasında teğettir. ABC açısının ölçüsü 74 derece olduğuna göre BCD açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. BCD yani şuranın kaç derece olduğunu bulunuz diyor bize. Bu açısının ölçüsünün. Şimdi biz şu TT merkezden bir yarıçap çizdiğimizde bu dik olarak inecektir buraya. Burası yarıçap, burası yarıçap. R, R dersek haliyle şurası da 74 derece olacaktır. 74 derece. İkizkenar üçgenden dolayı. Şimdi burada bir doğru açı görüyoruz. 90, 74 ve x açısı. 90 artı 74 artı x açısı toplamı 180 derece. 90 ile 74'ü 4'ün toplamı 90, 74 toplamı 164 artı x eşittir 180 derece ise buradan x'i 16 derece olarak buluruz. 6. sorudayız. Yanındaki O merkezli çemberde BAO açısının ölçüsü 40 derece BAO olduğuna göre C açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şu açının ölçüsü soruluyor bize. Buraya x diyelim. X eşittir soru işareti. Şimdi BAO şurada bir yarıçap görüyoruz. Şunu da birleştirelim. Bu da yarıçap olsun. Burası da R olur. Şimdi dikkat ederseniz burası 40 derece ise haliyle şurası da 40 derece olacaktır. Öyleyse bizim merkez açımız burası 40 40 80'dir. 180'den çıkınca burası 100 derece kalacaktır. 100 derece. Yani merkez açımızın ölçüsü 100 derece. Bu yayın ölçüsü de merkez açısının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir deriz. Burası da 100 derece olur. Öyleyse x açısı gördüğü yayın yarısıdır. Şu diğer kalemle buradan da x açısı eşittir 100 bölü 2'den x'i 50 derece olarak buluruz. 7. sorudayız. Yandaki O merkezli yarım çemberde BO eşittir EC diyor. BO burası R yarıçap. EC burası da R'ymiş. Yani tabi haliyle şurası da R olacaktır. Yarıçap çünkü. ABC açısının ölçüsü 72 derece olduğuna göre BAC açısının ölçüsü, BAC şuranın ölçüsü soruluyor bize. X soru işareti diyelim. BAC açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Bunlar birbirine uzak. Bunları yakın edelim. Öyleyse şuradan bir yarıçap çizeriz. Bu da yarıçap olur. R. Şimdi dikkat ederseniz şurası C açısı diyelim. Şunlar C açısı olsun. Şu iki açı C açısı olsun. Şimdi şuradan da bir yarıçap indirirsek şurası 72 ise şurası da 72 derece olur. X'in bir kısmını bulduk. X açısının 72. Şuraya 72, 72, 144, 180 tamamlanması için 36 kalacaktır. 36 olunca şuraya iki dış açının ölçüsü 2C deriz. Şurası da <clears throat> tamamı, daha doğrusu tamamı 36, 144 edecektir. Şurası 144.
144 derece edecektir. Şuranın tamamı. Şimdi şurada bir üçgen görüyoruz. Burası da tabi R olacağı için şurası da 2C olur. 2C, 2C, C. Şimdi şu büyük üçgeni AOC üçgenini düşünelim. Bu AOC üçgeninde şu tepe açısı 144. Şurayı biraz daha belirginleştiriyorum. Burası 144. 144 artı şu açı 2C açısı artı şuradaki C açısı. Bu üçünün toplamı 180 derece eder. Buradan 3C eşittir. 180'den 144 çıkınca 36 kalacaktır. 3C 36 ise buradan C 12'dir. 2C de 24 derecedir. 2C derken şu açıyı 2C olduğu için onu bulduk. Çünkü bizden X açısının 72 ile 2C'nin toplamı idi X açımız. X açısı 72 artı 2C'nin de 24 olduğunu biliyoruz. X'i buradan 96 olarak buluruz. Yandaki ABC üçgeninde DAC açısının ölçüsü 30 derece. AD diktir BC'ye. AD BC'ye diktir. EC diktir AB olduğuna göre EC de AB'ye dik. CED açısının ölçüsü, CED açısının ölçüsü CED, şu açının ölçüsü soruluyor bize. X açısı diyelim buna. X açısının kaç derece olduğunu bulunuz diyor. X eşittir soru işareti diyelim. Şimdi burada çemberi kullanalım. Çapı gören çevre açı 90 derecedir kuralından dolayı. 90 dereceyi gören AC'nin çap olduğunu düşünelim. AC çap olsun. Öyleyse çapı görebilmesi için bizim çemberimiz A'dan, E'den, D'den ve C'den geçecek şekilde şöyle şeklimizde çok güzel olmasa bir çember çizmiş olduk. Şurası 2R, yani şura O merkezli bir çember olduğunu kabul edelim. Şimdi şurası çevre açı 30 derece. Gördüğü yay, diğer kalemi kullanalım. Gördüğü yayın ölçüsü şu kısım 60 derecedir deriz. Şurası 60 derece. 30 derece bir çevre açı. X de bir çevre açı. X de 60 derecenin yarısına eşittir. X eşittir Pardon. X eşittir. Gördüğü çevre çemberin yayının ya çevre açısı, çevre açı gördüğü çember yayının yarısına eşittir diyoruz. Öyleyse x'i de 30 derece olarak buluruz. Yani ortada bir çember yokken bir çember çizip bunu çapı gören çevre açıyı yerleştirdiğimiz zaman dikkat ederseniz şu 90 derecede çapı görüyor. Yani şu E açısının olduğu o 90 derecede çapı görüyor. Burası da çapı görüyor. Çapı gören çevre açısı 90 derece olduğu için gördüğü yayın çünkü yarısına eşit. Gördüğü yayda 180 derece olduğundan dolayı burada x'i 30 derece olarak buluruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalımı memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.